Nasıl, kol boyu tam oturmuş mu? Timur'un kıyafetine bayıldım. Aynısından yaptırmak istedim. Sonu pek tutmadı ama bu da yakıştı bence.
Fikir almak için mi çağırdın beni buraya?
Niyazi Bey, isterseniz siz bir çay molası verin. Biz Yasemin Hanım'la biraz sohbet edelim. Akşam yemekte nasıl havalıydım ama. <laughs> Ama beni görünce senin suratını halini görmeliydin.
Tamam, boş konuşmayı bırak da neyin peşindesin sen?
Prenses, sana müjde vermek için çağırdım. Artık seninle ortaklığımı sonlandırmaya karar vermişim.
Bu gerçekten müjde oldu benim için.
Ben artık başka maceralara yelken açıyorum. Gittiğim yerde daha büyük balıklar var.
Ya herkes şu büyük balıklardan bahsedip duruyor da kim bunlar?
Ya benim büyüklerim var. Sözünden çıkmadığım büyüklerim. Onlar bana dedi ki sen Timur'un yerine geçeceksin.
Sen Timur'un yerine mi geçecekmişsin?
Ya bak güldün. İlk defa güldün. Yok, ben geçmeyeceğim. Ejder Bey geçecek canım.
İkinizin de ne hali varsa görsün.
Ya öyle deme, bir düşün. Kocanı bitirince kim özgür kalacak? İyi düşün. Doldur yelkenini rüzgarla, istediğin hayatı yaşa. Benim yükselmem en çok senin işine yarayacak. Ya sevinsene kız. Kurtuluşunun şerefine sana bir elbise diktireyim mi?
Senin yardımına ihtiyacım yok artık benim.
Bak, bu yeni bir şey. Siz barıştınız mı yoksa? Öyle Timur'u bitireceğim deyince biraz yüzün düştü.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle bakınca senin ne mal olduğun belli oluyormuş zaten. Boşuna diktiriyorsun bu kıyafetleri.
Yani diyorsun eşeğe altın semer vursan yine eşektir. Yalnız seni biraz cesaretli gördüm prenses, gözümden kaçmadı ha.
Çünkü senden korkmuyorum artık.
Yoksa aşk mı konuşturuyor? Ya sen fedaiden ayrılmak istemiyorsun. Ya vallahi yakışıyorsunuz da.
Tamam, saçmalama.
E o zaman özgür kalacaksın diyorum, kafesini açacağım diyorum. Niye güvenmiyorsun bana?
Daha önce öldürmeye çalıştığın için olmasın o.
Ya o dündü prenses, konjonktür değişti. Dünya dönmeye devam ediyor. Senin ölmen benim artık işime yaramıyor.
Özgür, şu adamı iyice bir araştıralım. Bir bakalım Ejder Arcan kimmiş? Daha önce kimlerle çalışmış? Bilelim.
Gözün neden tutmadı?
Abdullah seçmelerinde bile bir mantık vardı. Ama bu adam bilmiyorum.
Aramıza kattıklarına göre bir bildikleri var demek ki.
Demek ki. Biz yine de tedbirli olalım. Abdullah'ta yaptığımız hataları tekrarlamak istemiyorum. Önümüzdeki sevkiyat yeterince büyük. Ejder uyum sağlayana kadar bütün sorumluluk bende olacak. Dikkatli olalım.
Merak etme.
Anladım Adem. Sen kendine dikkat et. Haberleşiriz. Yakında yeni bir sevkiyat varmış. Adem şimdi haber verdi.
Güzel, tamam, şahane. İşimize yarar. Ama nerede, ne zaman bunları öğrenmek lazım.
Evin içinde kulağımız var.
Yasemin.
Aynen. Bu sıralar çok işimize yarayacak.
Zor ama Timur'la olan savaşını kazanırsam bizzat teşekküre geleceğim. Ama mümkün olduğunca görüşmeyelim o zamana kadar.
O kadar kolay değil prenses. Emek olmadan yemek olmuyor. Sen de bana yardımcı olacaksın.
Ne yardımı?
Mesela şu bordo bereliden hala kurtarmadın bizi.
Üf, ya dönüp dolaşıp aynı konuya geliyorsun. Bıkmadın ha?
Ya hangi konuya gelelim? Bütün planlarımı o mahvetmedi mi?
Ha senin şu beni öldürmeye çalıştığın plan ama Adem beni son dakika kurtarmıştı, o değil mi?
Ya tamam sağ olsun o zaman kurtardı ama zavallı Ahmet'in ölümüne de o sebep oldu. O bordo bereli etrafta dolandığı sürece benim içim rahat etmeyecek.
Senin gibi adamlar da benim etrafımda dolaştığı sürece benim içim rahat etmeyecek ve ben Adem'den vazgeçmeyeceğim.
Sen işi yokuşa sürüyorsun ama ya.
Ya Timur'la Adem'in birbiriyle ne alakası var? Adem benim korumam.
Sen beni salak mı sanıyorsun? Timur bütün aileyi ona emanet etmiş. Neredeyse şirketi üstüne yapacak. O bordo bereli gidecek. O kadar.
Yapmazsam ne yapacaksın?
Hah, işte muhabbetin en güzel yerine geldik. Önce kocan seyreder, sonra internete düşer, bütün dünya seyreder.
Bunu sen mi tehdit ettin?
Yok, ben değil. Başkası. Zamanı gelince gerekirse sana söylerim ama önce o bordo bereliği ayağımın altından çekeceksin.
Ne düşünüyorsun ki kızım? Timur Bey çıkmadan git konuş işte.
Anne ne zaman gideceğiz almaya? Söz vermiştin.
Hayrola nereye?
Arkadaşın doğum günü vardı, ona hediye almak istiyordu.
Hoş geldiniz.
Baba sen de gidelim mi?
Nereye kızım?
Arkadaşımın doğum günü var. Ona hediye almamız lazım.
Öyle mi?
Kızım işi vardır babanın, ben seni götüreceğim.
<laughs> Ay ne olacak canım? Bir saate gider gelirler. Baba kız beraber gitsinler işte.
Ama hadi lütfen gidelim.
İyi hadi tamam gidelim. Annesi biz gidiyoruz. Hadi. Ayakkabılarını giy.
Nevin, işte sana fırsat. Adem bir saat yok. Git konuş Timur Bey'le.
Damlatmam ha.
Tamam.
Bir de çok hızlı yeme. Boğazın şişer. Sonra.
Ama yavaş yersem erir.
Ama diğer türlü de annenle uğraşırız. Arayı bul işte. Senin tişörtün ne yazıyor? Dondurma mı?
Dondurma.
Sen bana zaten ince bir mesaj vermişsin.
Evet.
Ama ne kadar saklanırsa saklansın bir açığı çıkacak. Merak etme, onu ben bulacağım oradan.
Bu yanındaki adama da iyice bir bakalım.
Yok yapamayacağım ya. Ne var?
Ya Nevin, ne kadar tatlı bir kız olmuş bu ya. Babasının elinden tutmuş dondurma yiyor uslu uslu.
Sakın Ferda. Uzak dur Ece'den.
Garibimin hiçbir şeyden de haberi yok. Elini tuttuğu adam babası değil. Babası desen annesini saf zannediyor. Of Nevin of, daraldım vallahi ha. Senin şu evliliğin de ne büyük bir yalan üzerine kuruluymuş kızım ya. Öğrensinler mi Nevin? Kocanı nasıl kandırdığını. Hı?
Tamam. Tamam. Hayır. Bulacağım paranı. Haber bekle benden.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Başımızda bu kadar tantana varken şirketin işleriyle de ilgileniyorsun değil mi Özgür?
Evet, finansta yatırım danışmanlarıyla sürekli mesaideyim, merak etme.
İyi.
Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim. Sonra gelirim.
Yok yok, sorun yok. Biz de bitirmiştik. Haberleşiriz.
Nevin Hanım. Buyurun oturun lütfen. Lütfen. İyi misiniz? Solgun görünüyorsunuz biraz.
Timur Bey, ben su alabilir miyim acaba?